Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Berat ile birlikte.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Birbirimizden kesitler alarak deneyeceğiz bir de. Yani şimdi ilk defa deneyeceğimiz bir şey deneyeceğiz.
Aynen öyle.
Anladınız siz.
Işıklar yanıp söndüğümde canavar gelecek. Aynı Doors'taki Rush gibi.
Aynen.
Hadi gel.
İki dakika bekle ayarlayayım. Heh, tamam.
Burası acaba sakın
Hala ejderha var ya kafasında, yemin ederim.
Kimin?
Senin hala kafan garip bal kabağı mı var? Artık ejderha mı ne?
Bakayım.
Tipe bakalım.
Yanımda Berat olduğu için sesler karışabiliyor.
Evet.
Berat yanımda çünkü.
Aa, paralar aklıma getirdin. Ananı satayım, nerede para var?
Arkadaşlar 2000 abone olduğumuzda Berat'ın yüzünü ifşalayacağız. Evine basıp.
Hayır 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 hayır. Hayır ya, gerek yok.
Anam.
Bu grafiklerden ne oluyor ne?
Ne oluyor, ne oluyor?
Sesi fırlıyor.
Bu yakışıklı kim ya? Aa benmişim. Görünmüyorum ki oğlum.
Ha bak, ben işte kollarımı böyle yapmayı istiyorum ama yapamıyorum.
Lan dur. Kendime bakacağım.
Kendimi aynadaki gibi yapmak istiyorum ama yapamıyorum işte.
Bu yakış... Ya çek.
Ben böyle ben kendimi nasıl yapacağım?
Bu yakışıklı kim ya? Bilmiyorum. Kapı çalıyor, kapı.
Kapıya. Dur bekle bak.
Pizzacı hoş geldin.
Açma.
Pizzacı gelmiş.
Gel aç.
I ordered a pizza. That's when pizza say, "Pizza." That's when I realized there is no pizza and I am actually schizophrenia guy.
Ne oluyor lan? Hoş geldin. Ver ver. Oo! Yam. Yam. Bu yakışıklı kim ya? Aa benmişim.
Aa. Arkadaşlar benim
Ana. Bu yakışıklılar ne oluyor lan?
Ben ne diyorum?
Birimiz ölüyor sanki. Lan yine bir şey geliyor. Kapıya bir şey geliyor yine.
Ayarlarını yaptım. Gene telefon çok hasta.
Tuvalete saklan.
Açma açma. Açma. Bak, aç.
O da adam kendi açıyor zaten kapıyı.
Aa, bu eski.
O da arkadaşı gelmiş.
Şu top gelmesin.
He.
Ha, arkadaşlar
Her dakika geçtiğinde bize para verecekmiş. Kira parası.
Bir de biz şu an normalde oynuyoruz.
Oğlum ben ne yapıyorum bu ananı?
Ya bir sus bak, şurada bir açıklama yapıyoruz. Kendi yerine de koyarsın bunu kesin. Ne diyeceğimi unuttum senin ha.
Evet, eğer 2 like'a bunun şu an en kolay modda normalde oynuyoruz. 2 like'a sert gelir. Ondan sonra 3 like'a da eğer 3 like olursa sert çektiğimiz video en çılgın mı ne öyle bir şey var.
Lan kalk lan kalk. Ananı. Aa!
Şuraya açılırsa bak.
Gelme.
Açıldı, kaç kaç kaç.
Ananı satayım.
Şey gelecek, bir şey gelecek.
Nereye açıldı?
Gel açıldı.
Ay para geldi. Ananı satayım. Ya. Ya lan. Ay.
Korktum.
Oo, oha. Kiralık paraya bak, 200 dolar.
Ondan sonra bana da ver lan şerefsiz.
Sen de mi buradaydın ya? Perdeleri çek perdeleri. Geri açılıyor. Nereye çeksek geri açılıyor zaten. Pantolon fermuarını çekiyorum, geri açılıyor.
Çok mu komik? Al şaka şaka komik. Bak ses geldi. Ya dayı bir yemek yeme. Dayı yemek yeme yeme.
İzle izle. Aldım.
Sen devam et, sen devam et ya.
Kapama. Kapasana. Ananı. Bir şey kap. Aç şunu.
Ey ben gittim gittim.
Nerede bu? Ananı avradını. Burada bir şey var. Aa!
Ha?
Perdeyi çekeceğiz.
Evet,
Ben çektim. Hallettim.
Ya işte o sarı götünü yerim senin.
Benim götüm sarı mı?
Ha siyah zencisin işte. Ben de karakterimi siyah yapıp şöyle kafama bir şey geçiyorsun.
Oğlum bak zenci deme, ondan sonra bir şeyler oluyor herhalde.
O şey yaparsın onu ya. Kesersin oğlum.
Sen bir de bana at, ben editleyeyim sana geri vereyim.
Hayır lan.
Tabii.
İkimiz de editleyeceğiz salak.
Ha doğru.
Ya yemin ederim.
İkimizin kanalına da aynı anda atalım.
Kötü bir şey diyebilirim.
Ne?
İkimizden biri büyük ihtimalle kaydı şu an mikrofonu çekmedi ve sesimiz gelmiyor.
Benim mikrofonum hep açık ki. Bak.
Dayı benim kapalı olabilir. Ya tam tam. Para verdi para.
Aldım.
Orada orada. Git bak bak.
Ha, geldi.
Gel gel, kedi bir şey yapıyordu. Kedi komba bomba yapıyordu. Bir şey yapıyordu.
Ananı satayım.
Canımız gidiyordu kendinde kedi. Berat kedi bir şey yapmıyordu.
Felix. Ay, Allah belanı üstüme atladı kedi. Ne oluyor lan?
Çık. Gel gel. Gel yatağa çık yatağa.
Gel gel. Hayır hayır.
Yapma yapma. Öldürüyor oğlum o seni.
Ha doğru.
Kedi ne yapıyor acaba? Aa!
Şuraya dönsene şuraya. Ya kardeşim kapıya baksana be. Kapıya bak kapıya.
Dur bakıyorum. Aa para.
İlk ben alacağım. Ben alacağım. Ben aldım. Ben aldım. Git git, adam para bıraktı.
Niye para vermedin lan? <laughs> Ananı satayım.
Bir şey olur, bir şey olur, bir şey olur.
Evi sarmaşıklar bastı. Yıkamadın mı evi yine sen?
Ya ben niye yıkam sen varken? Aa Eymen, oyunun sonuna geldik. Bu sarmaşıklar evi kaplıyordu, ondan sonra bizi öldürüyordu sanki.
Nerede? Beni bul bakayım. Beni burada hiçbir şey öldüremez ki oğlum. Girilebiliyor mu? Gel. Gel burada duralım.
Eve ne oluyor? <laughs> Aa mantıklı.
Gel köşeye gel.
Dayı.
Tam burada bekliyoruz.
Biraz öne geçsene ya. Biraz.
Allah Allah.
<laughs> Ya dayı biraz.
Her yerde terbiyesiz şeyler çek.
<laughs> Nereye güzel.
Çık çık. Abi. Para geldi.
Şu an gir gir.
Maymun geldi.
Ha.
Geldi. Evi yıkıyor.
Evet evi yıkıyor evi. Bu bir şey yapma.
Kaç.
Hasar vermiyor. Gel.
Dur nerede bu? Ağzına sıçtı. Ah! Kan geldi. Bana saldırıyor. Lan kaçsana sen de. Ah! Oğlum bu silah sesleri nereden geliyor?
Eymen bir bu eşi aldık şimdi ama.
Allah belanı.
Aa Eymen gel gel. Maymunun gelmesi iyi oldu. Gel gel. Hatırlıyor musun bizim bug'ı?
Kapıyı kapat.
Aynen.
Ya bir dur anasını satayım.
Şey o bizim cama vuran dayı gelince direkt açıyoruz burayı, tamam mı? Bak Eymen cam.
Ya buradan gelirse?
Hayır bak. Ananı satayım. Açarız bekle.
Oğlum futbol oynuyorum tabloyla. Gel gel. Para geldi.
Gel gel gel, buzdolabının arkasına gel. Buzdolabının arkasına gel.
Geliyorum.
Bebeğim. Tahta giriyor. Şaka şaka. Ya buraları kes, tamam mı? Telif yersin. Dayı sen ne yapıyorsun?
Su akıyor.
Eymen. Eymen git baksana be. Annem çağırdı annem.
Su akıyor lan.
Aa biz öldük. Dur dur. Dur dur.
Ya ben suyu kapattım ama.
Kapat. Evet arkadaşlar.
Ölmedim, ölmedim, ölmedim.
Nasıl öldün?
Aa, aa.
Ben kesiti kapatayım mı?
Geçirdim. İkinci tur. Evet, ben devam ediyorum oynamaya. Berat orada gaz. Senin ölünü getiremiyor muyum? Ay, para geldi. Parayı yere atıyor bu gayri. Eyvah. Beni izle beni.
Baba işte şu tipe bak. Şu şafta bak, bak burayı zoomla. Bak bak burayı zoomlayacaksın. Ondan sonra ben kamerayı.
Ananı.
Mükemmel lan. Bak mal mal sesler çıkarttığım yerleri kes bak. Videoda mal
Ne çıkartıyorsun mu? Markiplier be!
Shut your
Testereden götü yedi. Ölmedi mi? Aa, testere. Tamam, bitti mi video?
Evet arkadaşlar, bu video
Kapanış yapacağız bak. Eğer şimdi yeni atacağım videoya iki beğeni gelirse PUBG atmayı düşünüyorum.
Ha, ne atacağım?
Ama gidip de işte 40 dakika makka değil.
Gel yanıma.
Gel, kapanış yapacağız. Bekle.
Evet, bu işte burada bitti.
Evet işte bitti. Hepinize iyi günler. Videonun sonuna geldik. Bye bye. Biz şimdi vs atmaya gidiyoruz değil mi lan?
Bye.
Sigara iç, okuldan kaç. Ama bu son yaptığınız. Hocam vallahi. Ulan bir numara kim seçti? Biz yapmadık. Ben de seçtim.